MHP lideri Devlet Bahçeli, CHP'deki lider değişikliğine ilişkin ilk yorumunu partisinin bugünkü grup toplantısında yaptı. Hem eski hem de yeni genel başkanlara yüklendi. Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'ya gönderilen selamlara sert çıktı. Kılıçdaroğlu'nun seçime sırtımdaki hançerle girdim çıkışı içinde adını vermeden Akşener'i ima etti. O hançeri tutan ellerin iyilik meleği olmadığını bilmesi gerekiyordu ifadesini kullandı. Bahçeli, Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken'a dünkü Ankara ziyaretinde gösterilen soğuk tavır ve simgesel mesajları da son derece anlamlı ve değerli sözleriyle değerlendirdi.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönetimine diyorum ki Selahattin Demirtaş teröristtir. HEDEP bölücüdür. Siyasetteki nifak tohumu ve ayrık otudur. Osman Kavala Sorosçudur, casustur, suçludur ve cezasını çekecektir.
MHP lideri Devlet Bahçeli'nin sözlerinin hedefinde hafta sonu yapılan CHP kurultayında genel başkanlık için yarışan Kemal Kılıçtaroğlu ve Özgür Özel vardı.
Üzüldüğümüz husus Atatürk'ün kurduğu partinin büyük kurultayında şehitlere rahmet dilemek yerine casuslara, teröristlere, işbirlikçilere, kiralık gazetecilere selam gönderilmesidir. Teröriste selam veren sırtına ihanetin semerini vurmuş demektir.
Özel'e hayırlı olsun diyen Bahçeli 25 Temmuz'da söylediği sözlere gönderme yaparak içimize doğmuş dedi. Kılıçdaroğlu'nun kurultay konuşmasındaki hançer sözlerini hatırlattı.
Genel başkanlık yarışını kaybeden Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun sırtımdaki hançerlerle seçime girmek zorunda kaldım itirafı gecikmiş, miadı geçmiş bir itiraf, beyhude bir sızlanmadır. O hançer tutan ellerin yanına yöresine geldiğinde iyilik meleği olmadığını Kılıçdaroğlu'nun da bilmesi gerekiyordu.
Bahçeli Partisi'nin grup toplantısında kürsüdeydi. CHP kurultayında yaşananlardan yola çıkarak biz de Türk ve İslam yurtlarına selam gönderiyoruz dedi.
Türk devrinin mimarları Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Özbekistan Cumhurbaşkanı'na, Kazakistan Cumhurbaşkanı'na, Azerbaycan Cumhurbaşkanı'na, Kırgızistan Cumhurbaşkanı'na, gözlemci ülkeler olan Türkmenistan Cumhurbaşkanı ile Macaristan Başbakanı'na en derin şükran hislerimle teşekkür ediyorum.
Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken'ın Ankara'da soğuk karşılanmasına dikkat çekti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın koyduğu diplomatik mesafeye destek verdi.
Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı'na Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı'nın simgesel mesajlarla birlikte İsrail zulmünü bir kez daha ifade etmesi bize göre son derece anlamlı ve değerlidir.
Bahçeli, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü 85. ölüm yıl dönümünde grup kürsüsünden andı.
Türk milleti hiçbir güce eğilmeyecek, Vatan evladının özündeki cevheri ortaya çıkartarak şer odaklarının heveslerini kursaklarında bırakacaktır.